Hepinize merhabalar, ben Bernis. Bugünkü açılımda diyeceğim ki aklımdaki kişi iletişime geçecek mi? İletişim olacak mı? Bir adım, bir kontak var mı? Bu konuyla ilgili kolektif bilince niyet ederek destemi karıştırıyorum. Diyorum ki aklımdaki kişi bana adım atacak mı? İletişime geçecek mi? Kontak kuracak mı? Biz onunla ilgili bilgileri alalım. İletişim kartıyla açtı. Direkt ilk kartım olarak. Bir iletişime geçme isteğinden bahsediyor karşımızdaki kişi için ama biraz kaygıları var. Bu kuracağı iletişimin sonucunda aslında ilişkinizde bir kopukluk varmış ve bu kopukluğu gidermek adına bir adım atıyor ama ilişkideki kopukluğa sebep olan sorunlar her neyse ilişki tekrar başladığında bu sorunlar yeniden uyanacak, yeniden devreye girecek diye endişeleri ve korkuları var. Oldukça <clears throat> emek verilen, duygusal anlamda da maddi manevi her anlamda emek verilmiş bir ilişki. Uzun ya da kısa sürmesi önemli değil. Geçirildiği süreç boyunca iki taraf da birbiri için çaba sarf etmiş görünüyor ve bunun boşa gitmesini istemeyen bir karşı taraf var. Beşli vakitlerde alacağınız bir haberden bahsediyor. Bu kişiyle ilgili veya bu kişiden gelecek bir haberden bahsediyor. Hakkınızda, sizin hakkınızda çok güzel ve ılımlı duygularının olduğuna dair konuşmalar yapacağından bahsediyor size. Ama ilişkiyi bozan en önemli duygulardan biri olarak bir kıskançlık enerjisi, üçüncü kişilerden şüphe etme, soru işaretlerinin oluşması, şüphelenmeler, güven sarsılması gibi konular var. Bu konuları çözmek için söylenmemiş, anlatılmamış bazı şeylerin dile getirileceğinden bahsediyor bu konuşmada. Aşıklar kartına tamamlandı yani açılım. Çünkü zaten gidişat kötü görünmüyor. Karşı tarafın hala size karşı bir şeyleri düzeltmek için çok güzel duyguları ve iyi adım atma niyetleri var. Ve iki taraf da birbirini hala eşit derecede seviyor, sayıyor ve bir yolda yürümek istiyorlar olarak görünüyor. Bu sefer güveninizi sarsacak her ne yaptıysa bunu yapmamak adına, bunu tekrarlamamak, keskin bir şekilde kestirip atmak ve hayatından çıkartmak üzere kararlar almış. Ve de gerçekten de bunları uygulama niyetinde olan birisi olarak gelecek diyor. Şu anda sizden haber almak için işte stalklama veya işte gözünün kulağının sizin üzerinizde olması durumları var. Çünkü ilişki bitti diye düşündüğünüzü düşünerek o da strese giriyor. Özlemi var çünkü, özlemiş görünüyor.
Belki kalbinize, gönlünüze, hayatınıza başka birini alma eğiliminde bulunabilirsiniz diye bazı korkularının olduğundan bahsediyor. Fakat dediğim gibi beşli vakitler, 5 saat, 5 gün, 5 hafta, ayın beşli zamanlarında size atacağı bir adım, hatta bu adım yazılı bir iletişim kanalıyla olacak. Sonrasında da sizle buluşmak ve konuşmak istediğinden bahsedecek ve ilişkinin devamını da görüyorum ben burada. Kesilen iletişim tekrardan kurulacak diyor. Umarım uyumlanırsınız. Umarım açılımdaki gibi, gönlünüzdeki gibi olur. Sorularınız için bana DM'den yazabilirsiniz. Görüşmek üzere.